Taşoluk'un kızlarında yürek taş gibi, bilek taş gibi. Ben buraya çok geleceğimi bildiriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Sayın Vali Hanımıza teşekkür ediyorum. Dolayısıyla Taşoluk beldesini bir spor beldesi olması noktasında başkanımızla, ailelerimize beraber elimizden geleni yapacağız. Dolayısıyla bu beldeyi bir spor beldesi haline getirmek için, çünkü her şey hazır. Biz de elimizden geleni inşallah katkı vermeye devam edeceğiz.
Sporcularımızı kutluyoruz. Bu başarıda emeği geçen başta Yakup Hocam olmak üzere ailelerini kutluyorum. Sporcularımız bu başarılara devam ettikçe bizim de desteklerimiz artarak devam edecektir.
Burada emeği geçen başta Taşoluk Belediye Başkanımız Hüseyin Çalış'a, Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürümüz İsmail Hakkı Kasapoğlu'na, Afyonkarahisar Vali Yardımcısı Sayın Nurullah Kaya'ya, emeği geçen velilerimize, sporcularıma hepsine ayrı ayrı teşekkür eder.
İsmim Yağmur, soyadım Karabacak. Bu sene U15'te Türkiye şampiyonu oldum. U17'de Türkiye şampiyonu oldum. U17'de Avrupa'da ikinci oldum. U15'te Avrupa'da üçüncü oldum. Uluslararası Zafer Turnuvası'nda birinci oldum. İtalya'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda beşinci oldum.
Adım Duygu Gedik. Bu yıl U15'te Türkiye Şampiyonası'nda birinci oldum. Daha sonra Avrupa'ya gitmeye hak kazandım. Avrupa'da üçüncü oldum.
Adım Hava, soyadım Konca. U15 Avrupa şampiyonluğum var güreş alanında. Bu sene Uluslararası Zafer Turnuvası'nda ikinci oldum.
Çok mutluyuz, gurur duyuyoruz. Yani.
Vallahi çok mutluyum. İyi ki göndermişim. Çok gurur verici.